Biliyorsun kim için kazanacağız. Ben sana sarılıyorum, tamam mı? Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Eğer kazanırsak onu orada söyleyeceğiz. Alacağız mı?
Alacağız.
Alacağız mı?
Alacağız.
Alacağız mı?
Alacağız.
İki kişi tek yürek yapan bileğimizin gücüyle.
Bir faktörü bileğimizle kazanacağız.
Başla. Hadi Suna bravo, hadi korkma korkma. Bak korkma. Bravo. Bak kal orada at. Korkma korkma. Bravo. Bravo Suna. Korkma at. İyi bak, iyi kontrol et. Hadi bak korkma, hadi atarsın. Yerini bırak.
Ve Suna pes ediyor. Oysa süresi vardı. Suna'nın etabı bırakması tüm yükü Nurullah'ın omuzlarına bindiriyor. Nurullah'ın artık hata yapmak ya da başarısız olmak gibi bir şansı yok.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Aynen tavsiyemi uyguluyor şu anda. Yaşar'ı örnek alarak devam ediyor.
Hadi.
Yok abi yok. Yetiştiremez.
Hadi çok iyisin hadi. Hadi son 2-3 tane hadi. Bitti.
Suna'ya güveniyordum. Kendime de çok güveniyordum. Demek ki bu güven artık bizim işimize yaramıyor. Kendimize biraz güvenmememiz lazım.